Bu videomuzda grafikler örneklerinden, grafik örneklerinden gün ışığı grafiğini ele alacağız. Öncelikle verimizi seçtikten sonra önerilen grafiklerin altında tüm grafikler seçeneğinin içerisinde bulunan gün ışığı grafiğini oluşturabiliriz. Önce grafiğimizi oluşturalım, sonra bunun verisiyle ilgili mantığı da kısaca anlatalım. Eğer dizaynı ile ilgili, stili ile ilgili bir değişiklik yapmak istiyorsanız hızlı bir şekilde yukarıda zaten bizim için bazı opsiyonlar sunuyor. O opsiyonlardan bir tanesini değerlendirebiliriz ya da kendimiz yapılandırabiliriz. Hemen sağ taraftan veri etiketleri kısmından tüm veri etiketlerini de değerleri de açalım. Şimdi mantık gövdeden başlayıp dallarla devam edip yapraktaki verileri verme mantığında bir görselleştirme özelliği. Yani bu ne demek? Örneğin bir satış verimiz var. Onu Marmara bölgesi olarak altında Marmara bölgesindeki şehirleri, altında da o şehirlerdeki ilçelere yapılan satış adetlerini tanımladık ve verimizi bu alanların içerisinden aldık. Örneğin Arnavutköy, Marmara'da önce hemen yerini bulalım. Şurada on beş olarak gözüküyor verinin büyüklüğü. Biz buradaki veriyi yüz elliye çevirdiğimiz anda Arnavutköy'ün toplamda alanda kapladığı alanda bununla orantılı olarak aynı pasta grafiklerde olduğu gibi derecelendirme mantığında büyüyecektir. Böylelikle hangi alanda ne kadarlık bir satış yaptığımızı ve kırılımıyla birlikte işte Ege bölgesi, Marmara bölgesi, Ege bölgesinin toplam kapladığı alan bu, Marmara bölgesinin toplam kapladığı alan bu şeklinde. Örneğin Marmara bölgesinde örneğin Marmara bölgesinde sadece İstanbul kapladığı alan bu. Sadece onun içinde Arnavutköy, bir yandan daha net anlaşılsın diye renklerini değiştiriyorum. Yani Marmara bölgesinin yaklaşık yarı satışını İstanbul gerçekleşiyor. İstanbul'da gerçekleşiyor. İstanbul'un da yüzde yetmişi sekseni gibi bir oranı Arnavutköy'de gerçekleşiyor şeklinde bir görselleştirme elde edebiliyoruz. Ee, Güneş ışığı grafikleri ile ilgili kısaca aktaracaklarım bu şekilde. Pratikler yapmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.